Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tasarımı ünlü bir markaya ait olan tığ işi kısa üstün yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz ikili trabzan ve sık iğnelerden oluşuyor. Bu şekilde alt kısımlarda hanım diledi bey beğendi motifini yaptık. Toplamda sekiz tane motif yaptık. Ben motifleri orijinaline olacak şek-, orijinaline birebir uygun olacak şekilde bu şekilde renklerini ayarladım. Aynı şekilde arka kısım içinde bu şekilde renkleri ayarladım ve sıralarını da yine orijinaline uygun olacak şekilde yerleştirmeye çalıştım. Böyle kenarlara altı tane ikili trabzan, aralara sık iğne şeklinde böyle hem altta hem üstte oya şeklinde bir süsleme detayı verdi, vardı. Ben de yine aynı şekilde yaptım. Kordonu vesaire o kadar güzel oldu ki şöyle göstereyim. İki, iki kat iple bu kordonu çalıştık. Ee, üst kısımlarda yine ikili trabzan, hanım diledi bey beğendi motifinin yarım halini bu üst kulplarda çalıştık. Ben rengiyle, modeliyle, her şeyiyle birebir aynısını örüp hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Maksimum iki günde böyle bir parçayı e, örüp hazırlayabilirsiniz. Ben koton içerikli ipler kullandım. Yazın böyle öreceğiniz örgü kıyafetlerde muhakkak e, pamuk ve koton içerikli ipler kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman hani terletme vesaire yapmaz. Göstermek istiyorum size. Toplamda ne kadar ip kullandığımı, ölçüsünün ne kadar olduğunu, kaç numaralı tığ kullandığımı ve ipimin markasını yine video içerisinde detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Her şeyiyle birebir aynısını örüp hazırlamaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Toplamda yüz gram kadar ip kullandım. Eğer sizler bunu tek renk çalışmak isterseniz yüz gram ip yeterli olur diye düşünüyorum. Bunu dilerseniz tek renk yapabilirsiniz, dilerseniz iki renk veya daha farklı şekillerde de kombinleyebilirsiniz. Bunu elbiseye de çevirebilirsiniz. Bu üst kısmını aynı, alt kısımlara bu şekilde motifleri ekleyerek elbise haline de çevirebilirsiniz. Tamamen sizlerin maharetli ellerine ve zevkinize kalmış bir durum. Ben e, orijinaline yine en yakın olacak şekilde örüp hazırlamaya çalıştım. Gerçekten çok güzel oldu. Renk seçimi, e, örümü vesaire benim çok çok içime sindi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şunu da belirtmekte fayda var. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre farklılık gösterebilir. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Üzerinde yine paylaşmak istiyorum sizlerle. Burada örmüş olduğum tek bir motifin ölçüsü yaklaşık on santim uzunluğunda. Örgümüzün eni yaklaşık kırk santim uzunluğunda. Şu iki boya baktığımızda yaklaşık yirmi dokuz otuz santim uzunluğunda oldu.
E, şu sadece şu kulp kısmına bakarsak o kısımda yaklaşık on sekiz santim uzunluğunda oldu. Eğer sizler bunu, e, bu aslında otuz sekiz kırk bedene çok rahat olur. Hatta kırk ikiye de rahat olabilir. Şöyle rahat olur. Ya bu esniyor. Esnediği için hani esneme payından dolayı rahat olabilir diye düşünüyorum. Sizler bunu nasıl, e, yani beden ayarlaması yapabilirsiniz? Kulp kısmını, burayı ben video içerisinde de bahsettim. E, kırmızıyla ördükten sonra buralarda biz daraltmalar yapıyoruz. Daraltma kırmızıyla ördükten sonra hemen daraltma yapmayıp bir iki sıra daha fazla örerseniz kulp kısmını, e, büyük yapmış olursunuz. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer burada daha büyük beden çalışmak isterseniz biz burada sekiz tane motif çalıştık. dokuz motif de çalışabilirsiniz. Ya da ben burada üç numaralı tığıyla ördüm. Sizler burada tığ numaranızı büyütebilirsiniz. üç buçuk numaralı tığıyla örebilirsiniz. Daha küçük beden çalışmak isterseniz ben yine burada üç numaralı tığıyla ördüm. Daha küçük numarada bir tığıyla çalışıp bir iki yani otuz sekiz bedene, yani daha tam kalıp gibi olsun derseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben burada tüm bildiklerimi ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Burada aynı markayı kullansak, aynı tığ numarasını kullansak da aynı ölçüleri elde edemeyebiliriz. Bunun sebebi örmemizin sıklığı, gevşekliği, ipimizin kalınlığı, inceliği gibi çok çok tığ numaramızın büyüklüğü, küçüklüğü. Ya bunlar çok çok etki ediyor. Ben çok gevşek örüyorum. Sizler çok sıkı örebilirsiniz. Bunu belirtmekte fayda var. Bu marka challenge olduğu için ben markadaki modele bakarak birebir örüp aynısını hazırlamaya, e, sizlere, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Burada sizlere kullanmış olduğum ipi göstermek istiyorum. Benim buradaki bu dört renk Lanosa markasına ait. Her birinden birer yumak aldım ve bu kadar kaldı gördüğünüz gibi. Beyaz ipin tamamını kullandım. Ben ne olur ne olmaz diye iki yumak almıştım. İkinci yumaktan hiç kullanmadım. Sadece burada sizlere e, markasını göstermek için buraya koydum. Dediğim gibi beyaz ipin tamamını kullandım. Diğerlerinden bu kadar kaldı. Krem renk olarak da elimde Nako Kaliko vardı. Bunu kullandım. Bundan da yine çok çok az kullandım. E, kullanmış olduğum tığ numarası da üç numaralı tığ. Bu şekilde yine, e, renklerin kodlarını videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Alıp sizler de denemek istersiniz diye. Dilediğiniz iplerde ve dilediğiniz tığ numarasına göre örüp hazırlayabilirsiniz. Aynı markayla örmek zorunda değilsiniz. Yani belki gittiğiniz tuhafiyede olmayabilir. Ama bu, e, krobu gösterdiğinizde, e, tuhafiyede sizlere ip konusunda yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Tek nacizane tavsiyem, e, bu tarz kıyafetlerde koton, e, ve pamuk Oranının daha fazla olmasına dikkat edin. Çünkü diğer türlü naylon ipler hem zarar verebiliyor vücuda hem de yakabiliyor. Yani yazın kullanmakta zorlanabilirsiniz. Öncelikle büstiyerimizin bu motiflerini yapacağız. O motiflerde hanım diledi bey beğendi motifi kullanılmış. Biz şimdi başlıyoruz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde tutturarak bir halka oluşturuyorum. Halkayı baş parmağım ve orta parmağımla tutuyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ve halkayı şu şekilde düzenliyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Tığıma ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başta çekmiş olduğum üç zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum ve iki tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Tekrar ipimi tığıma doluyorum, halkaya batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra araya üç zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkaya batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak yine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı halkaya bir tane daha ikili trabzan. Tekrar doluyorum. Aynı halkaya bir tane daha ikili trabzan. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine araya üç zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde üç tane daha ikili trabzan yaptıktan sonra araya üç zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Şu kısa ipimi hafifçe çekip şu halkayı birazcık daraltıyorum. üç zincir çekiyorum ve yine halkamın üzerine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane üçlü grup yaptık. Daha sonra halkamda bulunan bu kısa ipimi kontrollü bir şekilde çekiyorum ve orta kısmı sıkılayabildiğim, sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Sonra geliyorum. Burada üç zincir çekmiştik. Başta, ilk başta başlarken üç tane zincir çekmiştik. Tepe noktasına tığımı batırıyorum. Kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Bu noktada bir zincir çekiyorum ve daha sonra ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Hafifçe sıkılıyorum ve ilk sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Daha sonra bir diğer rengime geçiyorum.
Pembe rengi. Buna bir tane kilit zincir çekiyorum. Şu şekilde ipimi tığıma doluyorum. İpimi burada kopardığım yerdeki boşluktan değil de bir önceki boşluktan buradaki üç zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi şöyle araya alıyorum. Tığımın üzerine, tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Örerken muhakkak buradaki kısa ipi aralara gizleyerek örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Daha sonra araya üç tane zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa, alttaki boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Araya bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluk var ya, oraya geçiyoruz. Bir sonraki boşluğa geçerken araya bir zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum ve bu boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Devam ediyorum. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra araya üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğun üzerine yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir sonraki boşluğa geçeceğiz. Bir sonraki boşluğa geçerken bir zincir çekiyorum ve arkadaki kısa iplerimi örerken arkaya gizliyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Kısa iplerim de bakın arkada. Yine buradaki boşluğa da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Çünkü grupların, aynı boşluktaki grupların ortasına üç zincir çekiyoruz. Köşe oluyor aynı zamanda. Yine aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve yine bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle, şimdi bir zincir çekiyorum. Buradaki bir sonrakiyle birleştiriyorum. Buradaki ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. İlmek kaydırma yapıyoruz. Sonra bir zincir çekerek yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlamış olduk. Sonrasında bir diğer renge geçiyoruz.
İpimi alıyorum. Şöyle birazcık bırakıyorum ve bir kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada birleştirme yapmış olduğum ilmeğin bir öncesindeki köşeye tığımı batırıyorum. Buradaki kısa ipimi araya alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Ortaya üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şöyle gözüküyor. Şimdi <clears throat> aralarda boşluklar oluştu gördüğünüz gibi. Bu aralardaki boşluklara geçerken bir zincir çekiyoruz ve aralardaki bu boşluklara üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bakın şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Aralardaki diğer boşluklara geçerken. Bir tane zincir çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Buradaki köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Daha sonra köşelerde aralara üç zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Kısa ipler arkalarda hep gizleniyor. Bir zincir çekiyorum. Ortadaki bu boşluğa geliyorum. Buraya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Şu ipimi açalım. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu köşedeki boşluğa geliyorum. Köşedeki boşluğa da yine üç tane ikili trabzan. Şöyle gözüküyor. Araya üç zincir. Yine aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşeler hep aynı. Şimdi aradaki boşluğa geçerken bir zincir. Buradaki ve burada yapmış olduğum işlemleri bu köşelerde de yapıyorum. Bir zincir çektikten sonra aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki köşeye geliyorum. Bu köşeye de üç tane, üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir, aynı boşluğa yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Eğer bu noktada hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünden yavaşlatabilirsiniz. Tam tersi yavaş anlattığımı düşünüyorsanız da hızlandırabilirsiniz. Bir zincir çektim, aradaki boşluğa geldim. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Daha sonra bir zincir çekiyorum ve birleştirme noktasına geldim. Birleştirme noktasında ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum ve yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Bu şekilde her sıranın sonunda da şöyle elimle hafifçe düzeltmeler yapıyorum ve sonrasında bir diğer rengime geçiş yapıyorum. Bu noktada hemen şöyle parmağıma doladım. Bir tane kilit zincir, ipimi tığıma doladım. Baş parmağımla tutuyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktanın bir önceki köşedeki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi öne çıkarıyorum. Önce iki ilmeğimi sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan. Şimdi bu noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe olduğu için köşelerde aralardaki boş noktalara, üçlü grup aralarına üç tane zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aralarda bakın boşluklar arttı. Bir alt sırada bir taneydi. Bu sırada iki tane var. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki gelen ilk boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Geliyorum buradaki bir sonraki aradaki boşluğa. Bir sonraki araya geçerken de bir zincir çektik. Yine bir sonraki boşluğa da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine araya bir zincir çekiyorum ve köşeye geçiyorum. Kısa iplerimi arkalarda gizliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan, araya üç zincir, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Aynı köşeye üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bu köşede yaptığım işlemleri diğerlerinde de aynı şekilde devam ediyorum. Hemen aradaki boşluğa geliyorum. Aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan. Diğer bütün köşelerde yaptığımız tekniğin aynısı, herhangi bir farklılık yok. Köşeler hep aynı. Bakın bu şekilde modelimiz büyüyor. Şöyle göstereyim. Bakın buralarda ve buralarda yaptığım işlemleri diğerlerinde de yapacağım. Yine yaparken sizlerle paylaşıyorum. Yeni başlayanlar için yardımcı olması açısından bir zincir çektim. Bu aradaki boşluğa geldim. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine bir zincir çekip köşeye geliyorum. Köşeye geldiğimde üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve son kenarımıza geldik. Kenara da geçerken yine bir zincir, bu aradaki boşluğa buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir ve son boşluğumuz, ona da üç tane ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasındaki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Yine yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir sırada beyaz ipimle gideceğim. Artık bir alt sıradaki işlemlerin hep aynısı. Bu sırayı e, anlatmayacağım çünkü aynısı. Birleştirme yapmış olduğum ilmeğin bir önceki köşeden batırıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir, üç tane ikili trabzan ve köşeye geçerken tıpkı bir alt sırada burada olduğu gibi bir zincir çekiyorum. Boşluklara üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir alt sırada yapmış olduğum işlemleri bu sırada da yapacağım. Herhangi bir farklılık yok. Eğer şaşırırsanız bu sırayı nasıl yaptığımıza bakarsanız zaten bu şekilde aynı işlemleri yaparak motifimizi dilediğimiz uzunluğa gelene kadar büyütüyoruz. Motifimi bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi şu arkada kalan ipleri temizliyoruz. Motiflerimi bu şekilde tamamladım. Ben e, orijinalindeki fotoğrafa bakarak bu renk kombinasyonlarını yaptım. Her birini fotoğraftaki gibi e, nasıl e, orada nasılsa aynı şekilde yaptım. Şimdi motiflerimizi birleştirmek. Şimdi motiflerimizi birleştirebiliriz. Ben orijinalindeki sırayla aynı şekilde birleştirmeye çalışacağım. Beyaz ipimi elime alıyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonrasında motiflerimi böyle düz tarafları birbirine bakacak şekilde konumlandırıyorum. Burası ters tarafı, burası da ters tarafı. Sık iğneler yaparak birleştireceğiz. Çok farklı birleştirme teknikleri var. İstediğiniz birleştirme tekniğini kullanabilirsiniz bu noktada. Şimdi buradaki köşeye tığımı batırıyorum. Karşı taraftaki köşeye de tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi araya gizliyorum. Burada bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra geliyorum. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Buradaki üçlü grubu atlıyorum. Aradaki bu köşe var ya, boşluk. Bu boşluğa tığımı batırıyorum. Kısa iplerimi yine tığımın üzerine. Karşı tarafta da yine aynı noktadaki bu boşluğa tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra yine üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki aradaki boşluğa şu üçlü grubu atlıyorum. Aradaki boşluğa geçiyorum. Arka tarafta da yine üçlü grubu atlıyorum. Bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Şey, özür dilerim, bir sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum sonra bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Bu üçlü grubu atlıyorum. Boşluğa bakın. Arkada da yine aynı gruba sık iğne. Yine üç tane zincir çekiyorum. Üçlü grubu atlıyorum. Aradaki boşluğa sık iğne. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Köşelere batıyorum, sık iğne ve bir tane zincir çekiyorum bu noktada. Daha sonra yeter uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Açtığımda bakın bu şekilde birleşmiş oldu. Kısa iplerimi daha sonra aralara gizleyerek makas yardımıyla keseceğim. Şimdi ben orijinalindeki gibi renk kombinasyonlarını ayarlayarak buradaki tekniği kullanarak şöyle hepsini birleştiriyorum. Yaptığım işlem hep buranın aynısı olacak ve bu şekilde birleştirip gelelim.